Lan güzel intro yapacaktım. Ya neyse. Merhaba. Merhaba tekrardan. Kaç oldu? Kaç videomuz olduysa o kadar merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Çok çok enerjiyim bugün. Çok enerjiyim. Gün gelir sinirlenirim. Gün gelir üzülürüm. Gün gelir mutlu olurum. Gün gelir aha o günde bugün enerjik olurum. Bu arada mouse'umu değiştirdim. Ee, mouse'umu değiştirdim. Artık böyle takılma makılma. Öyle şeyler olmayacak inşallah. Şimdi biz ne demiştik oğlum? Biz demiştik ki İngiltere serisine başlayacağız. Ama bakın bu İngiltere... Heh, oğlum şu neydi lan? Unuttum. Lorraine. İlk o çıktı. Değişik hissettim. Ama bin üç yüz doksan dokuz değil aga. bin üç yüz doksan dokuz değil. bin dört yüz kırk dört de değil. bin dört yüz kırk, bin dört yüz elli üç senaryosundayız. Ee, şimdi İngiltere Krallığı coğrafi açıdan müthiş bir yerde. İlerleyebileceği bol bol alan var. İster burada Büyük, Büyük Britanya'yı kurabilir. Ya da tarihte yaptığı gibi ki biz de bu seride böyle yapacağız. Koloniler kurabilir. Avrupa'ya buradan yayılabilir. Avrupa'da çünkü o kadar güçlü devletler yok. O kadar güçlü devletler olmadığı için e, kolayca yayılabilir. Bu arada ya of. Lan keşke keşke ama şimdi yani Kutsal Roma'daki vasalların hepsini silersem de haksızlık olur. Gerçekçiliği bozar. Bayağı bozar. O yüzden yapmayacağım. <laughs> Lan oğlum Kutsal Roma bize çok sıkıntı çıkaracak ama neyse üstesinden geleceğiz. Hani dediğim gibi Avrupa'da yayılabilecek çok yer var. Tabi bu tarihte Pol- Polonya, Litvanya, Polonya, Lehistan öyle bir şey ya da Litvanya her neyse ee, birliği kuruluyor ve bunlar çok güçlü. Bunlar çok... Aa, biz bu senaryoda Fransa ile savaşta başlıyoruz. İyi. İlerleyebilecek birçok yerimiz var o zaman. E, tabii bu seride bol bol koloniler yapacağız. Bayağı gerçekçi oynamaya devam, yani özen göstereceğim. Elimden geldiğince. Ee, Anadolu'da büyük bir güç var. Osmanlı İmparatorluğu. Bizans'ı düşürerek İstanbul'u hakimiyetin altına alan bir Osmanlı var. Her neyse çok boş yapmayalım. O zaman İngiltere Krallığı serimiz hepimize hayırlı olsun. Tamam. <laughs> Şimdi Heh, tam korktum. Hemen e, bu ne abi? Bu yap yani bu adama yapılacak bir şey mi? Allah Allah. Beyler dakika bir gol bir savaşla başlıyoruz ya. Oldu mu? Üzdü. Savaş kötü. Şimdi ilk saldırılar Fransa'dan geldi. Tabii şu Foix ve Ar Armagnac buraları düşüremeyeceğiz. Çünkü kale var orada. Yani ben bir dakika Portekizli savaşta. Sen niye savaşta değilsin ya? Ayıp abi. Seri böyle gitmemeli. Bir saldırmayı deneyelim. Büyük ihtimalle başarısız olacağız. Yavaş be. Ama başarılı olduk. Demek ki o kadar güç yok. Hadi o kadar güç yok gibi gözüküyor. Hemen bir ordu basım işlemi. Ah be, orayı alabilsek keşke. Oha. Hayvan herif. Hayvan. Bir dakika, bir barışmayı deneyelim. Kabul etmeyeceksin ama. Yok ya, şuraya almayalım. Kötü gözüktü. Aa, barıştı lan. Beyler. Bu işte bir şeyler olmalı. Ama bir dakika, bu... What the hell? Armagnac'tan üç tane mi var oğlum? Bu ne lan? Oha, Fransa'da vallahi çok değişik adamsın var ya. Ne diyeyim sana hani. Bu arada bizim Hollanda'da da toprağımız var. Şimdi ben öncelikle hiç Avrupa'ya girişmeyeceğim. Evet, dur şu asimilasyonları yapalım. Ouch. Ben hiç önce şu Orta Avrupa'ya Orta Avrupa mı deniyor? Orta Avrupa'ya hiç karışmayacağım. Benim önceliğim Büyük Britanya'yı formlamak, formlamak. Ardından da e, seferlerimize başlayacağız. Tabii şimdi ben seferlere başlayacağız diyorum da zaten sefer yapmıyor muyuz böyle? Neyse, bu da bizim adabımız olsun. Bu da bizim açımızdan. Ah ulan, umarım Conquerors iki nokta sıfırda şu olayı düzeltirler ya. Düzeltirler inşallah. Aa, abi ben biz savaşta başlayınca ben bunları unutmuşum. Hemen verelim o zaman. Şimdi baştan başlayalım. Nüfus artışına dört. Ekonomi büyümesine beş vereceğiz. Çünkü ekonomimiz biraz düşük sanırım. Hani üç yüz on bir. İngiltere Krallığı'na yakışmıyor. Bence ekonomi büyümesine beş versek ideal. Vergi gelirine de beş verelim hadi. Üretime beş. Yönetime yedi, hatta sekiz. Ordu bakımına dokuz ve araştırmaya da dokuz diyelim.
Ben harbi malım yani. Hakikaten bir büyük malım. Aa bir dakika. Ama kolonizasyon ücretine gerek yok ya. Paramız iyi. Paramız iyi beyler. Paramız. Neyse. Bak daha da gerçekçi olur hem. Daha da gerçekçi olur çünkü savaşçı klasik deseydik ee, savaşçı klasik deseydik göre, görürdük onları, e, pek gerçekçi olduğunu söyleyemezdim. Ama şimdi şuraları da göremiyorsam. Beyler ben bir on kişilik güzelim mi güzel bir ordu. Bir ordu çıkaracağım. Şuraları hemen keşfetsin bir. Tamam. Çünkü e, gerçekçilik dedik ama yani bunu da kastetmedik. Anadolu'yu görmesi lazımdı. Oha! Oha! Hayvan ya! Hiç bereketli bir seri başlı yani hiç bereketli gitmiyor yani. Şaka yaptım, gidiyor. Gidiyor gidiyor. Hatta bereketin. Ulan bir dakika, bizim hiç limanımız yok mu? Lan! Binalar. <gasps> Limanımız yok. But why? Bizim bir limanımız olmalı arkadaşlar. Bu, bu düzeni ben böyle sürdüremem. Başlarım düzeninize. Şöyle bir tane liman. Liman varmış zaten. Bu limanlar olmazsa var ya, devlet yıkılır aga. Devleti ham yaparlar. Ham. Klasikleşmiş bir sözdür ham. Şimdi bizim on kişilik ordumuz geldi mi? Ordu diyemem ama. Hadi lan yürü az. Oha ya. Bu ne kanka ya? O kadar yavaş mı? O kadar yavaş mı ya? Üzdü. Her neyse. İskoçya fethimiz tamamlandı. Ee, Richard üç erkek oluyor. Prens ikinci Richard ee, Büyük İskoçya Britanya bir krallığını formluyor, formlayabiliyor. Ya abi ben önce konuşmayı öğreneyim. <laughs> Şimdi İskoçya'nın tamamını alabiliyor muyuz?
Güzel alabiliyoruz. Ve dur tur atlasın. beş Kasım bin dört yüz elli yedi tarihi itibariyle Yüce İngiltere Krallığı Prens üçüncü ikinci Richard önderliğinde Büyük Britanya Krallığı'nı formluyor. Şimdi başkentimiz Londra olacak. Maliyet bin dukat. Çerez yani. Diplomasi puanı iki nokta dört. Barışta değiliz, bir vasaldayız. Bütün hayatlara sahibiz. Ve Büyük Britanya Krallığı bulun, bulunuyor. Başka bir Büyük Britanya Krallığı bulunuyor. Bulunamaz! Çünkü biz varız burada. Hayırlı uğurlu olsun. Seri bereketli başladı arkadaşlar. Çaktırmayın. Bereketli başladı. on kişilik ordumuzda hemencik varsa daha da bereketli olacak. Şimdi ben doydum. Yani bana doy, ben doydum. Ee, o yüzden ordularımı hemencik Londra'ya çevirelim. İşte, işte yani ileride bir imparatorluk olacak da abi. İleride yılların tarih yazacak bir devlet yolunda emin adımlarla Avrupa'da ilerlemeye devam ki. Bizim on kişilik ordumuz. Aha. Evet, şöyle bir bakalım ne varmış burada. Oo. Şöyle bir Karadeniz'i turlayalım kanka. Oo bak Osmanlı kardeş var burada. Aslında bir hemencik sömürge <laughs> hareketlerine başlasak mı? Kral şuraları da bir şey yapamaz mıydın hani? Keşfedemez miydin? Şuraları da bir keşfedelim. Keşfedelim. Şuraları da keşfedelim. Doğru lan. Doğru lan. Süveyş kanalı yok değil mi? Süveyş kanalı yok. Sen keşfetme. Sen keşfedene kadar zaten ömrüm biter. Yapma sen o yüzden. Evet arkadaşlar. Ordumuzu denizde terhis ettiğimize göre denizde bay bay uğurladık onları. <laughs> Her neyse. Şimdi İrlanda'dan devam edebiliriz ama bizim formlayabileceğimiz bir devlet yok. Benim bildiğim vardı ama ben oynamıştım çünkü. Her neyse yokmuş yani, demek ki yokmuş. Ah ulan keşke olsaydı ya. Ulster, bakın Ulster'in başkanı, padişahı, sultanı, lan ne sultanı? Ee, hükü, hükümdarı Lionel. Lionel Messi bak. Arjantinli.
Çok komikti. Şimdi hemen yirmi binlik bir ordu bize yeter mi? Bana sorarsanız. Ekonomilerine bakalım. Hmm. Yok. Daha da fazla. Sömüreceğiz burada. Zaten kardeşim biz İngiltere'yiz ya. İngiltere eşittir sömürmek demek. otuz binlik bir ordu çok çok rahat yeter. Şimdi hemen Ulster'e, Tyrone, e, Leinster'e, Kildare'ye ve Os Osraige, Tyrone, Sligo, Connacht, Togo, Thomond, Ulster, Desmond. Vay vay vay. Vay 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 vay. Vay anam, Şampiyonlar Ligi mi be? Resmen şu an UEFA Şampiyonlar Ligi finali Real Madrid Barcelona izliyorum anasını satayım. Müthiş bir şey yani, çok rahatlatıcıydı. Ee, umarım nasip olur bir daha. Savaşmak. Oha! Çüş. Çüş abi. Bir şey diyeceğim, bu Manchester'dan ne istiyorsunuz? Ben anlayamıyorum. Ne yani, Ronaldo'yu mu alacaksınız? Ne yapacaksınız? Gerçi Ronaldo... Ronaldo'nun ben yerini söyleyeyim size kral. Ronaldo şurada falan. Yani alacaksanız Manchester'a gelmeyin. Oy. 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 Yani çıkarma atıyorsun ha. Ne, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne, yani çıkarma atarak neyi planlıyorsunuz ben anlayamıyorum. Na, nanay. Hadi bakalım. Beyler işte yani kesin birkaç malum. Ben de bunu anlayamıyorum anasını satayım. Neyse barışalım. E, Thomond'la barışalım. Çok tane devletle savaştık. Sligo, Tironel, Tironel, e, Ostrayge, e, Kildare. Bunlar nasıl isimler oğlum? E, bu kim lan? Tanımıyorum. Tirone. Tirone araba markası değil miydi lan? Neyse bu Ulster.
İki kişiyle barışmamışız. Desmond. Desmond. Connect. Con Johnny. Neyse. Evet, bunlarla da barıştık. Şimdi ordularımız hemencik buraya çekelim. Oh be. Yani ikinci kral, ikinci Richard. Hangi Armagnac savaşa girdim? Bravo, Fransa'nın vasalı olanla girdim. Fransa niye peşimi bırakmıyor benim? Ha, Aragon daha da büyük sıkıntı bence. Aragon daha da büyük sıkıntı. Ama seninle savaşa girmedik. Çok, çok değişik ülke ya. Bak bence Armagnac. Armagnac nasıl isimdir abi? İsminde bile. Oha! Beyler. Aa, lütfen. Bok yoluna gitme olasılığımız çok yüksek. Ve niye öyle ordularla saldırıyorsun? Büyük, büyük kayıp verdi. Yani o bile daha da iyi. Saldır abi. He? Tamam, G G. Acaba barışır mı? Vallahi alalım ya. Ben olsam alırdım. Hatta ben olsam alırdım diyorum. Ve alıyorum şimdi. Bu arada manadasını alacağız yani içinize kaldıysa. İçinizden atın onu. Atın onu içinizden alacağız çünkü. Şimdi Aragon. Aragon'un e, ekonomik nüfus. Nüfus değil, ekonomik. Şimdi Girona. Hmm. Girona, Valencia, Barcelona. Bu Girona ile Valencia bize yakın. İkisi, ikisini de düşürsek esasında gücünün yarısını böyle şey yaparız. Pipette e, bir şey içermiş gibi alırız. Ama işte alabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü başkentine çok büyük ordu koyduğunu düşünüyorum ben. Ki genellikle öyle oluyor. Belki şaşırılmayacak bir şey değil. Alan normal yani. Şu ordu da gelsin. Savaşı cidden sıcak savaşa gireceğiz. Hatta ben kale inşa edeyim. Ee, Seviye bir kale var ama. Ha, araştırmamız yetmiyor. Tırt. Tamam, otuz binlik ordu yeter. Zaten birinci seviye kale de yeter. Hadi gel. Gel, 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 gel. Şimdi işte işini bitiriyorum. Fişini çekme vakti geldi. Neydi? Girona ile Barcelona. Şimdi buraların ekonomisini çok harcamak istemiyorum. Yani alabiliyorsak iki binlik orducuklarla alabilir miyiz? Muazzam. Muazzam. Güzel. Ah be. Şöyle yapalım. Güzel. Aha, başkentlere de girdik. Aha, güzel, güzel. Güzel. Şimdi sen sen de şöyle. Bir dakika. Bildiğim kadarıyla Napoli Krallığı savaşa girmedik. Oğlum ne oldu lan? Bak aynısını demin Armagnac'ta da yaşadık. Beyler biz Britanya Krallığıyız ama. Olsun. Bizim farkımız budur. Lan hadi. Heh. Şimdi. Hemen bu cücüklerimizi yerlerine götürelim. Evet, ordularımız büyük bir harpten çıktı bu arada. Ya Aragon. İstemiyorum. Yani şu ekonomik güzel ekonomik topraklarını alalım. Zaten alabildiklerimin hepsini alabiliyorum. Bir dakika, senin burada da. Oha, burada otuz altı bin ekonomi vardı. otuz altı bin ekonomi elimizden kaçırdık. on sekiz milyon euro cepten gitti. Bir dakika, biz asimilasyon yapmamışız. Hiç eksik yapmadım değil mi lan? Bravo. Böyle devam. Evet. Para yok. Her neyse. Ee, yavaştan videoyu bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, oha.
Neyse artık bunları sonraki bölümde yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Müke- mükemmel bir başlangıç oldu bence. Ee, Portekiz'de bu arada müttefikmişiz ama. Kovalım. Kovalım. İlişkimiz nasıl oldu? Eksi doksan dokuz. Üfleseniz savaş çıkacak. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Ee, Discord'da da katılabilirsiniz. Ee, bir duyurum olacak bir de. Tuna kendisini Expo videolarından hatırlıyorsunuz. Kardeş kanalımız haline geldi. Ee, sunucusunun linkini vereceğim Discord açıklamada. Ee, katılırsanız ve abone olursanız kanal kanalına çok sevinirim. Kendisi de benim gibi Age of History çekiyor. Şimdi bin dört yüz kırk Fatih Sultan Mehmet Osmanlısı'na başladı. Yani çok R P yapıyor diyemeyiz ama <laughs> olsun. Ee, e, dolayısıyla ya ben de o kadar R P yapıyor muyum bilmiyorum şimdi. Gerisi sizin fikriniz. Her neyse, ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Aa, dur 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 dur. Ee, Conquerors iki nokta sıfır on beş Şubat'ta çıkıyor. Bay bay.